Arkadaşlar hepinize Kocaeli'nden selamlar. Arabanın içerisindeyim çünkü yan tarafımda E5 geçiyor. Çok fazla ses var. O yüzden içeride sessiz, sakin bir şekilde giriş yapayım istedim. Hatta yanımda böyle kamyon var, gaz verip duruyor. Böyle bir sessiz yapmak istesem bile. Her neyse. Bugün Kocaeli'nde Hyundai Fertan bayisindeyiz. Sizlerle çok güzel kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi ioniq 5'i inceleyeceğiz. Güzel detayları var. Sevdiğim, sevmediğim detayları oldu. Gelin incelemeye başlayalım. Umarım sizler de videoyu beğeneceksiniz. Güzel olacağını düşünüyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. İçeri geçiyoruz. Karşınızda yeni Hyundai ioniq 5. Arkadaşlar tamamen elektrikli bir model geldi Hyundai'dan. Çok güzel görünüyor. Sizden önce birazcık inceledim aracı, bir baktım. Yani güzel olmuş. Farklı detaylar var. İnsanı heyecanlandırıyor bu detaylar. Sizlerle gelin o detaylara bakalım. Aracın duruşu olsun. Bakalım beğenecek misiniz? Hyundai'den böyle güzel bir otomobil geldi. Farklı duruyor. Tamamen elektrikli olduğunu zaten direkt ilk bakışta hissedebiliyorsunuz. Toplarımız vesaire. Çok güzel detaylar var. İçerisi çok ferah, çok geniş. Kendinizi gerçekten premium hissedeceğiniz bir otomobil olmuş. Ön tasarımla başlamak istiyorum. Biraz farklı, aykırı bir far yapısı var. Şöyle yaklaştığımız zaman bakalım. Şu anda normalde farlarımız açık arkadaşlar. Gündüz ledlerimiz şu anda açık fakat frekans farkından dolayı kamerayla bir yanıyor bir gidiyor, sizde öyle görünüyor. Ama normalde tamamen tek bir şekilde yanıyor. Güzel bir tasarım var. Böyle U şeklinde güzel görünüyor. Sevdim bu tasarımı. Çift U şeklinde olmuş. Bakalım buralarda da şöyle çizgi çizgi şeritlerimiz var. Bunlar da hoş duruyor. Mercekli yapıda farlarımız var. Bunlar Matrix, çok güzel aydınlatacaktır. Şu iç taraflarda da şöyle piyano black detaylarımız var içeride. Tamamen bütünleşmiş bir tasarım var. Farlarla beraber ön taraftaki hani ızgara diyeceğim ama bunlarda hani ızgara yok, ihtiyaç da yok hani soğutmayla ilgili. Ön taraftaki panel diyeyim ben artık. Ön taraftaki panel tamamen birleşiyor. Bu tasarım biraz bana Astra'ya andırdı. Hani yeni çıkan Astra ve Opel'in tasarım anlayışını biliyorsunuz artık ön taraftaki farlarla beraber birleşen bir ön panel vardı. Hyundai ioniq 5'te de sanki ona benzettim biraz farları. Alt tarafa baktığımız zaman güzel tampon detayları var. Yalnız araç yüksek. Yani bakar mısın? Araç gerçekten yüksek. Yani bildiğiniz yüksek bir SUV'da hissediyorsunuz kendinizi. Ön tarafta park sensörleri. Ya bu araçta bahsedeceğim en küçük, en minik şey park sensörü. Gerçekten bir sürü özellik var. Baktığımızda güzel bir tampon detayı var. Şöyle siyah öne doğru gelen. Onu sevdim. 360 derece kameranın ön tarafta Şöyle kamerasını görebilirsiniz. Birazdan sinyalleri de açacağım ben sizlere. Yan tarafta jantlara gelelim. Jantlarımızın ya çok büyük ya. Gerçekten kocaman, bakar mısınız? Bu araçta kendi kendine park olduğu için yan tarafta tuş sensörü görebilirsiniz. Gövde renginden farklı olarak çamurluk detayları koymuşlar ve şöyle çizgiler halinde yapmışlar bunları. Tabii ki aerodinamiğe de etkisi oluyordur kesinlikle. Michelin'le gelmişler. Hemen ebatlarına bakacağım sizlerle. 225 45 R20. Gerçekten devasa jantlar ve lastikler. Ön tarafta bir yalıtım halısı göremedim ben. 360 derece kameramızın aynada kamerasını görebiliyorsunuz. Tabii ki anahtarsız giriş çalışma, katlanan ayna vesaire. Üst tarafta kocaman bir cam. Bu açılır değil zannediyorum. Sadece cam. Panoramik bir cam tavanımız var. Güzel görünüyor. Arka tarafa bakalım. Arka tarafta da yalıtım halısı varmış. Evet, burada arkada var. Ebatları aynı mı ona bakacağım. 225 45 R20 ebatlarda aynı. Şu şeridi sevdim. Piyano bilek çizgileri bu araçta kullanmışlar ve güzel yerlerde kullanmışlar. Şurada marş bir yerde hemen görüyorsunuz. Şu detaylar da güzel olmuş. Çizgi halinde. Onlar da hoş. Hemen buradan şarj yerimiz var. Bakın elektrikli bir şekilde açılıyor. Tekrardan şuraya bastığımızda kendisi kapanıyor. Harika bir detay, çok güzel. Böyle kendiniz böyle kapakla uğraşmıyorsunuz. Arka tasarım da güzel görünüyor. Şöyle baktığımızda ön taraftaki o U formu artık arkada dikdörtgen şeklini almış. Güzel bir tasarım var. Benim hoşuma gitti. Kocaman bir ioniq 5 yazısını görebilirsiniz model olarak. HTRAC bu araç 4x4. Tabii ki böyle elektrikli güzel bir otomobilin de 4 çeker olması önemliydi bizim için. Arkada park sensörlerini görüyorsunuz. Bağımsız süspansiyonlarımız var araçta. Şöyle sizlere göstermek istiyorum ama alt taraf gerçekten bayağı kapalı. Çok fazla görünmüyor. Tamamen kapatmışlar. Piller de biliyorsunuz elektrikli araçlarda tabana döşeniyor. Ağırlık dağılımını o şekilde sağlıyorlar. Gelin bir bagaja bakalım. Anahtardan bastığımızda da direkt elektrikli bagajımızı açabiliyorsunuz. Gayet güzel. 527 litre hacminde kocaman bir bagaj bizleri karşılıyor hemen açtığımızda. Hatta burada kutu da var. Kocaman bir kutu koymuşlar. Bakalım malzeme kalitesi hoş görünüyor. Şuralar plastik. Bakın buraları da şöyle bir halı yapsaydınız. Bu araç çünkü gerçekten çok özel bir otomobil. İşte 12 voltluk bir girişimiz var. Güzel sarı aydınlatmalar var. Beyaz olurdu. Daha güzel olurdu beyaz. Bakalım bu tarafta bir aydınlatma yok. Lastik tamir kitimiz var burada. Stepnemiz mevcut değil. Çünkü aşağı tarafta piller var. Bunlarda aşağı tarafa çok ulaşamazsınız. Özellikle elektrikli araçlarda. Şöyle bir perdemiz var. Bunu da isterseniz şu şekilde koyabilirsiniz. Bölme olarak ayırmak isterseniz. Şurada arkada kameramızı görüyorsunuz. Hemen buradan da bagajımızı kapatabiliriz elektrikli bir şekilde.
Gayet güzel. Arka taraftayken sinyalleri göstermeden olmazdı. Bu şekilde sinyallerimiz var. Yani böyle kare kare olması biraz benim bir değişik hissettirdi bana. Biraz tuhaf hissettirdi. Böyle nasıl desem, küçükken Lego'dan araçlar yapardık, otomobiller. Böyle onların stopları falan da böyle kare kare olurdu. Biraz onları anımsadım bir araçta. Güzel görünüyor. Şimdi içeri geçelim. İçerideki detayları daha çok seveceksiniz. İçerisi çünkü çok ferah. İçeri geçmeden de şu sinyalleri gösterelim ön tarafta. Ön taraftaki sinyallerimiz de bu şekilde. Hadi içeri geçiyoruz. Şimdi şöyle bir kapı kolumuz var. Şu şekilde açabiliyorsunuz. Ve Ioniq 5'in iç tasarımı bu şekilde arkadaşlar. Hadi gelin detaylara bakalım. Her zamanki bir malzeme kalitesine bakacağız tabii ki de bu otomobilin. Şöyle baktığımızda şöyle yumuşak yumuşak malzemelerimiz var. Kocaman kapının tamamı deri arkadaşlar. Bakın tamamı burada yumuşak malzeme. Burada kırmızı bir şeridimiz var, dikişimiz var. Buralar yumuşak yumuşak. Buralar deri. Şurada bantlarımız var. Araçta sıfır olduğu için bantlar çıkmamış. Buralar sert. Buralar sert. Bakalım buralarda da herhangi bir yalıtım halısı bir şey yok. Burada hafızalarımız var. Hafızalı koltuklarımızın. Hemen burada çocuk kilidimiz vesaire, kapı kilitlerimiz var. Güzel. Burası tamamen deri ve kapı kolu göremiyorsunuz. Hani çekeyim vesaire diye. Burası şuradan hemen tutup çekiyorsunuz arkadaşlar. Ben yan taraftan devam edelim. Buralarda yumuşak malzemelerimiz var. Buradan bagajı açıp kapatabiliyoruz. Oto hold'umuz ve park frenimizi buraya almışlar. Sol tarafa almışlar. Güzel. <laughs> Mercedes'lerdeki gibi olmuş. Şurada bir hoparlörümüz var. Şuraya baktığımda burası sert plastik. Buralar yumuşak plastik. Burada head-up display'imiz var arkadaşlar. Güzel, tamamen kocaman bir şurada gördüğünüz hayalet ekranlarımızı görüyorsunuz. Şurada herhangi bir jelatin var mı diye düşünüyorum. Çünkü Hyundai'de jelatinler burada kalıyor ve o siyahlık görünmüyor. Herhangi bir jelatin yok. İçeride çok fazla krem detay kullanılmış. Ekranda da onu kullanmışlar. Farklılık olsun diye sanıyorum. Tamamen siyah olsa biraz daha güzel olabilirdi diye düşündüm ben. Bir eleştirim daha olacak. Yani bu araç Ioniq 5 Hyundai'nin bir otomobili. Neden direksiyonda herhangi bir Ioniq 5 olabilirdi ya da bir Hyundai logosu olabilirdi ama yazmamışlar. Burada bir kumaş detayı var ama herhangi bir model ismi yok. Sadece şöyle baktığınızda hani hangi otomobil bu? Yani dışarıdan bakmazsanız içeride gerçekten çok bilinmiyor. Devam edelim. Hemen şöyle şuralara bakalım. Tasarımlara bakalım. Ondan sonra ekranları göstereceğim sizlere. Buralarda yumuşak detaylar var. Şöyle Wow, torpidomuz çekmece şeklinde. Güzelmiş. Şöyle baktığımızda çekmece şeklinde kullanıyorsunuz. Şurada klima menfezleri devam ediyor ve sonda açıklık var. Orta tarafta herhangi bir yer yok. Tamamen boş. Boşluğu iX'lere benzettim ben. Onlarda da bu şekildeydi. Burada bir USB girişimiz, 12 voltumuz var. Burası bir göz kocaman ama buraya uzanmak gerçekten zor. Oraya yani belki bir şişe vesaire bir şey konabilir ama burada iki tane de bardaklığımız var. Bir USB girişi, USB girişi, kablosuz şarj, telefon için kablosuz şarj yerimiz var. Burada kocaman bir boşluğumuz var. Hani kolçak kullanmak yerine direkt buraya her şeyinizi koyabilirsiniz. Şöyle bir krem kolçağımız var. Ayrıca şu şekilde açılabiliyor. İleri geri ayarı yok, yükseklik ayarı yok ama şöyle de açabiliyorsunuz isterseniz. Koltuklarımızı göstereyim sizlere. Tamamen deri döşeme koltuklarımız mevcut. Güzel bunlar. Burada hafızaları var bakın. Şurası da bana Skoda Superb'leri hatırlattı. Buradan ayar yapılıyordu ama buradan hafızaları ayarlıyorsunuz bu araçta. Yukarı baktığımızda hemen geçmeyelim. Burada perdemizi açabileceğimiz bir yer var. Açıp kapatabiliyoruz. Tamamen bu perde hemen şurada elektrikli bir şekilde kapanıyor. Güzel. Şöyle baktığımızda burada kocaman bir aynamız var. Aydınlatmamız ama sarı olmuş. Onu sevmedim. Karartmalı bir aynamız var. O güzel. Gelin bir hemen ekranlara bir göz atalım. Şöyle baktığımızda görüntülemek için aracı sürün diyor ama o lastik basıncı ile ilgili sanıyorum. Şöyle ekranlarımıza daha yakından bakalım. Tamamen bembeyaz bir ekran. Acaba akşam bu yorar mı bizi diye düşünmeden edemiyorum. Şöyle detaylara bakalım. Bir pusulamız var. Şöyle aracı görebildiğimiz bir yer var. Sağ tarafta şarj menzilimiz var. Şöyle kapıyı kapatacağım görebilelim diye. 127 kilometrelik bir menzilimiz var şu an. 0 kilometrede. Sol tarafta dijital hız göstergemizi görebilirsiniz. Ekran güzel. Bu ekranda hız sabitleyicimiz ve ön çarpışma önleyicilerimiz vesaire bunları kullanabileceğimiz bir ekran. Burada da şarjımızın %31 kaldığını bakın görebiliyorsunuz. Sıcaklık ayarları vesaire. Burada hepsi görünüyor arkadaşlar. Aracımız da 17 kilometredeymiş. Güzel. Şöyle tekrardan ekranımıza bir gelelim. Yalnız şu an yanıyor. İçerisi gerçekten çok sıcak. 26 derece olduğuna bakmayın. Kesin burası 35 derece falan. Çünkü hem içeride hem klima çalışmıyor. Şu camlar da içerisinde sera etkisi yaptı herhalde. Yandım burada. Bir eleştiri daha şimdi gözüme tekrardan çarptı. Ya şu kapı kolu bilmiyorum ya. Hoşuma gitmedi. Daha şık, güzel bir kapı kolu olabilirdi böyle bir otomobil için. Bunu da eleştireceğim. Kusura bakmasın Hyundai. Bunu da çok sevemedim açıkçası. Onu söylemeden geçmeyeyim. Shifter'larımız var. Hemen devam edelim. Shifter'lar güzel. Buradan hemen şerit takip sistemimizi, ön çarpışma önleyicimizi hemen buralardan ayarlayabiliyorsunuz. Hız sabitleyicimiz vesaire de hepsi burada. Hemen yan taraftaki ekrana geçelim. Navigasyonumuz var. Buradan navigasyon ayarını yapabiliriz.
Tekrardan şuradan home tuşuna gelelim. Evet. Koltuk ısıtıcı ve havalandırma. Hemen buradan görebilirsiniz. Aman abicim şöyle soğutalım, yanıyoruz zaten. Buradan koltuk soğutmalarını açabiliyoruz. Koltuk ısıtmalarını buradan tekrar ayarlayabiliriz. Direksiyon ısıtmalarımız da buradan mevcut. Şunları off'a getirelim. Güzel detaylar var. Sevdim ya. Bakalım burada bir sessiz mod yazıyor. Yalnızca ön koltukta çalınır. Güzel. Bu özellik başka Hyundai modellerinde de vardı, hatırlıyorum ben. EV modumuz varmış. Bu elektrik modumuzla ilgili. Evet, güzel. Burada direkt elektrik detaylarını görebildiğimiz bir ekranımız var. Hoş. Herhangi bir şarj durumu yok. Off diyor. Herhangi bir klima çalışmıyor. Bu da off diyor. Çünkü bunlar da şarjı etkileyen faktörler biliyorsunuz. Tekrardan ana menüye dönelim. Bakalım başka. Evet. Şöyle de bir sanki telefonun tuş kilidini aldığınızda bir ekran olur ya. Ki bunda da o varmış gibi görünüyor. Bunu da sevdim. Hemen aşağı gelelim. Kısa yollarımız var. Map, navigasyon. Hemen burada medyaya kısa yoldan ulaşabiliyorsunuz. Ben map'e geçeyim. Hemen buradan da bakalım şöyle güzel ayarlar yapabiliyoruz. Evet. Güzel, ses sistemimiz de hoş. Şöyle bir 360 derece kameramıza bakalım. Şuradaki tuştan. Wow. Bakar mısınız? Şu detay çok güzel. Bunu sevdim işte. Ben bununla sürekli oynarım ya. <laughs> Vallahi sürekli oynarım. Bakın burada direkt arkaya bu şekilde bakabiliriz. Dik, geniş açı ve yanlara da buradan 360 derece kamerasından görebiliyoruz. Buradan da isterseniz bakın uzaklaştırıp yakınlaştırıyorsunuz. AVM parklarında, evinizin önünde parklarda, yani bütün park durumunda bu çok iyi olur. Trafikte bile ben oturup bunu izleyebilirim yani böyle çok sıkışık bir trafikte. Gerçekten güzel. Tekrardan buradan kapatabiliyoruz. Burada park sensörlerimizin sesini açıp kapattığımız yer var. Klima detaylarımız hemen burada. Güzel. Vallahi ben çok sevdim. Gayet hoşuma gitti. Tekrardan dışarı çıkalım ve sizlerle bu aracın fiyatını konuşalım ve sizlere aracın menziliyle ilgili birkaç bilgi vereyim. Evet, bir göstermediğim bir detay var. Hemen buradan şurada sağ tarafta rötardar kolu gibi <laughs> şöyle bir vites kolu yapmış Hyundai. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Güzel. Burada drive modlarımız var. Onu da göstereyim hemen. Şöyle sport mod, eco mod ve normal mod olarak ayarlayabiliyoruz. Hadi gelin dışarı geçelim. Arkadaşlar şöyle de bir detayı göstermek istiyorum. Anahtarımızı da buradan kilitliyoruz, buradan açıyoruz. Buradan istersek bagajı açabiliyoruz. Buradan da hemen Bakın uzaktan direkt şarj yerini basılı tutarak açabiliyorum. Hemen buradan istersem tekrardan kapattım. Çok güzel. Park halindeyken aracın ileri bir şekilde hani atıyorum kapıları açamazsınız vesaire, biraz uzak, yani çok yakınınıza araç park etmiş olabilir. Hemen buradan aracınızı ileri, buradan da geri alabiliyorsunuz. İsterseniz buradan da direkt çalıştırabilirsiniz. Şimdi gelelim yeni Hyundai Ioniq 5'in motor bilgileri, elektrikli motor bilgileri nasıl? Arkadaşlar yeni Hyundai Ioniq 5 305 beygir gücünde, 605 Nm'de tork üretiyor. Menzil olarak da 430 kilometrelik bir menzile sahip bu otomobil. Sıfırdan 100'e de 5.2 saniyede ulaşabiliyor. 5 dakikalık şarjla da 100 kilometrelik bir menzil elde edebiliyorsunuz. Gayet güzel bir değer bu. Arkadaşlar böyle bir otomobile de sahip olmak isterseniz tamamen elektrikli 1.950.000 liralık bir fiyatı gözden çıkarmanız gerekiyor. Arkadaşlar incelememiz bu şekildeydi. Yani güzel bir araç, güzel detaylara değinilmiş. Fiyat 1.9 milyon biraz düşündürücü bu fiyata, çünkü farklı markalardaki elektrikli araçlar da tercih edilebilir. Elektrikten cayabilirsiniz gerçekten. Elektrikli araçlar biraz pahalı oluyor malum. Benim görüşlerimi alacak olursanız eğer araç güzel, kaç eleştirim oldu biliyorsunuz içeride. Ama tamamen kendinizi farklı hissedeceğinizden emin olabilirsiniz böyle bir otomobil satın alırsanız. Çünkü benzeri bir şekilde çok karşılaştığım bir araç değil. Tasarım çok güzel olmuş. Gerçekten beğendim ama o eleştirdiğim o bir iki konu kapı kolu olsun, direksiyondaki yani herhangi hiçbir şey yazmaması, bilmiyorum, biraz farklı görünüyor. Far iç yapısına birazcık daha uğraşılabilirdi, onu düşünüyorum. Onun dışında hayalet ekranda tamamen siyah olsaydı biraz daha güzel görünecekti araç. Benim görüşlerim bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.